Günaydın. Dün Thanksgiving olması nedeniyle piyasalar kapalıydı ama vadeli tarafta işlemler vardı. Çok kuvvetli bir yükseliş de olmadığını gördük. Bugün de yarım günlük bir seans var. Dolayısıyla yine biraz daha hacimsiz, hareketsiz bir gün olabilir gibi gözüküyor. Sabah paylaştığım gibi perakende satışlar, daha doğrusu Black Friday satışları öne çıkacak. Rakamları paylaştım. Bu tek günlük olarak düşünmemek lazım artık. Daha uzun vadeye yayılmış bir indirimler silsilesi ve e, harcamalar görüyoruz. İşte Cyber Monday vesaire, e, daha ziyade Noel dönemi e, harcamaları olarak bakmamız lazım ama e, bugünkü e, satışların miktarı tabii e, öne çıkacaktır. E, Retail Federation'ın beklentisi, sabah paylaştığım beklentisi e, seçim öncesi hazırlanmış bir beklentiydi. Dolayısıyla seçimden sonra e, durum nasıl olacak e, reel olarak göreceğiz ama güven endeksinin e, geçtiğimiz gün paylaşılan, gelen güven endeksi seçim sonrasını da içeren bir güven endeksi, şurada gördüğünüz bir yükseliş var. Beklentilerde de kuvvetli bir yükseliş var. Dolayısıyla güven endeksinin tavrına bakarak söylediğimizde sanki kötü geçmeyecek bir Black Friday'den bahsedebiliriz gibi gözüküyor. Onun dışında e, şurada gördüğünüz biraz daha ikinci diyebileceğimiz e, veriler gelecek e, ama önümüzdeki e, haftadan itibaren biraz daha e, kritik verilerin geldiğini görüyor olacağız. Tabii e, perakende satışların e, bir önemi daha veya e, bu Noel satışları dediğimiz satışların bir önemi de e, perakende sektörünün ne kadar yeni istihdam e, yaratacağı, bu döneme e, yönelik ne kadar istihdam yaratacağı, o açıdan da önümüzdeki hafta aslında hala bugün yarın yaşanacak olanları etkisini görüyor olacağız. Endeksler üzerinden fazla bir şey söyleyemem tabii ama hala Russell'ın şu sert yükselişinin düzeltilmemiş olması rahatsız ediyor beni. Çünkü aynı sertlikte düzelecek eğer bu açı önümüzdeki günlerde yavaş yavaş aşağıya doğru gelmezse. Dolayısıyla buradaki long pozisyonlarımızı stoplu çalıştırmakta fayda var diye düşünüyorum. bin iki yüz altmışlara kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Daha yumuşak bir düzeltmede şurada gördüğümüz bin üç yüzlere doğru bir düzeltme olabilir ama şu açının bu şekilde devam etmesi olanaksız gibi gözüküyor. Asya tarafına göz atalım. Asya tarafında biraz daha yine sakin bir seans var normale oranla. Gördüğünüz üzere Çin tarafında hafif artılar görüyoruz. Şangay tarafında da hafif eksi bir piyasa var. Aslında isterseniz Çin'deki kredili hesapların artmaya başladığını görüyoruz. Buna paralel olarak da Endeksin yukarı çıktığı göze çarpıyor. Eee Dolayısıyla buradaki bankaların ve hükümetin tavrı e, trend açısından önemli olacak. E, şu dönemdeki kadar çılgınca bir yükseliş olmaması nedeniyle şimdilik biraz daha e, kredi büyümesi olabilir diye düşünüyorum. E, yani yukarıya doğru hareket devam edecektir. E, Amerika'da bir düzeltmeden sonra ama Amerika'nın bütün piyasaları outperform edeceği e, düşüncemi korumaya devam ediyorum. Şimdi gelelim e, Yuan üzerinden kurlara. Burada hafif bir geri çekilme olduğunu e, görüyorsunuz. E, bunu offshore'la hemen bir e, karşılaştıralım isterseniz. Çünkü oradaki makasın açılmaya başladığını e, görüyorduk. Offshore'u e, da koyduğumuz zaman e, hala makasın e, açılmaya devam ettiğini görüyoruz. E, yeni bir rekordan bahsetmek mümkün değil ama e, Yuan üzerindeki satış baskısının e, devam ettiği e, göze çarpıyor. Veri açısından baktığımızda e, önemli bir veri e, bugün yok ama e, önümüzdeki ay e, imalat tarafındaki detaylar önemli olacak gibi gözüküyor. E, paritede biliyorsunuz dördünde e, referandum var e, ama aynı gün e, Avusturya'daki e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri de var. Hatırlarsanız e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ana sol ve sağ parti dışarıda kalmıştı. E, daha uç diyebileceğimiz sol partinin e, adayı kazanmıştı ama bazı usulsüzlüklerden dolayı e, seçim iptal edilmişti. Şimdi ikinci kez yapılıyor. Şu anda gözüken e, sağ partinin, ki o da yine dediğim gibi uç, e, aşırı sağ kabul edilen e, sağ partinin adayı e, önde gibi gözüküyor. E, İtalya'daki referandum dolayısıyla mutlaka önemli olacaktır ama e, genel gidişat veya e, bölgedeki e, Euro bölgesindeki hissiyat açısından bence e, sağ adayın kazanması Avusturya'da e, az da olsa fiyatlanması gereken e, bir unsur. E, Euro'nun hareketine baktığımızda bir düzeltme bizi bir sıfır altılara kadar e, götürebilir. Düzeltme gelir ise e, ancak şu anda benim açımdan daha kritik olan e, şuradaki dip, yani bir sıfır beş yirmi e, civarları. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber satışlar e, aşağıya doğru devam edecektir ki e, aslında şuradaki dipten bahsediyoruz. E, ana bundan sonra kalacak olan destek e, bir sıfır dört elli civarları ama e, daha uzun vadeli baktığımızda da göstermiştim geçtiğimiz günlerde bir sıfır ikiler civarına e, gelen asıl kritik bir yükseliş trend çizgisi var. E, bu çizginin de kırılması durumunda, ki ben kırılacağını düşünüyorum, e, çok daha düşük seviyeleri tartışıyor olacağız. E, şimdi tabii dün kapalı olduğu için piyasalar e, çok e, gösterge olarak bakmamak lazım bu gelişmeler ama görüyorsunuz opsiyonlar tarafında bir toparlanma vardı. E, ardından bunun e, tekrar satışa döndüğünü gördük. Dolayısıyla çok da e, Euro'ya yardımcı olacak durumda değil. Keza e, Spread'e baktığımızda spread tarafında da sert bir dolar lehine dolar olarak hareket görmüştük. Bu hareket hala devam ediyor. Önümüzdeki günlerde yani Almanya'nın İtalyan referandumu nedeniyle çektiği para bir süre sonra eğer tabii İtalya'da çok sürpriz bir gelişme olmazsa, sürpriz gelişmeden kastım hayır çıkması değil, hayır çıkmasıyla beraber Renzi'nin istifa etmesi, istifanın kabul edilmesi, bunun bizi erken seçime götürmesi gibi bir gelişmeler silsilesi. Bundlarda bir yukarıya doğru hareket olacaktır. Tabii o zaman buradaki spread'in biraz kapandığını görebiliriz. beş yıllıklara bir hemen göz atalım. Görüyorsunuz bunu. Şimdi konu Euro'dan dağılmaya başladı ama paylaşmak önemli diye düşünüyorum. Çünkü geçen gün hatırlarsanız dikkat çekmiştim. Görüyorsunuz burada da seksen beş seviyesini kırmış durumda. Dolayısıyla sert bir şekilde yukarıya doğru hareket başladı. Daha da sertleşebilir ama işte Amerika'da bir düzeltme gelirse burada hafif toparlamalar görebiliriz. Yine de daha yukarı seviyeler bence söz konusu olacak. beş yıllıklarda da bunu da takip etmekte fayda var. Buradan gelelim Japon yenine. Japon yeni tarafında bugün gelen manşet enflasyon yine hayal kırıklığı yaratıyordu ama e, çekirdeğe baktığımızda bir toparlanma e, olduğunu görüyoruz. Yavaş yavaş burada geçtiğimiz günlerde e, konuştuğumuz direnç seviyesine e, doğru geldik. E, şurada gördüğünüz e, bir yüz on dört elliler, yüz on dörtlü seviyeler yavaş yavaş takılmaya başlayacağı seviyeler diye konuşulabilir. Aşmamız durumunda yüz on altılar söz konusu olacaktır. Ama açıkçası bakın her yerde aynı görüntü var. Yani çok sert bir açıyla yükseliş var. Dolayısıyla yüz on dört buçuklar civarında biraz Japon yeninde takılmasını bekliyorum. Metaller tarafında tabii altının sorun yaşadığını görüyoruz. Çok doğal olarak geçtiğimiz haftalarda on yıllıklarla üst üste paylaşmıştım. Daha aşağıya geleceğini zaten zannediyorum hepimiz biliyorduk. bin iki yüzün kırılmasıyla beraber de hareket biraz daha sertleşmiş gözüküyor. Şuradaki dibin çekilmesiyle beraber. Intraday baktığımızda bir düzeltme ihtimali söz konusu olabilir. Hemen açabilirsem eğer intraday e, grafiği e, görüyorsunuz. Şurada bir e, uyumsuzluk var göstergeyle ama bu hareket bizi bin iki yüzlerin üzerine atmadığı sürece e, satışlar devam edecektir. E, baktığımız zaman long pozisyonlar açısından kelimeyi seçiyorum. Maalesef aşağıya doğru çok önemli e, bir destek de yok. Dolayısıyla e, bugün hafif bir tepki yapabilir ama aşağıya doğru e, bin yüz kırklar ve bence e, orasında kırılma ihtimali yüksek, daha aşağıya doğru altın e, gelecektir. Gümüş tarafına bakalım. Gümüşün sanki biraz daha kuvvetli duyması e, pozitif gibi geliyor. Görüyorsunuz burada önceki gün oranla net bir kırılma yok. E, ama burada da on altılı seviyeler e, şurada gördüğümüz e, desteklerin kırılması durumunda e, gümüş de hızlı bir şekilde aşağıya doğru e, hareketini sürdürecek. Altın hisselerine baktığımızda da şurada görüyorsunuz altına paralel zayıflamasını sürdürüyor. W T I hakkında söyleyecek yeni bir şeyim yok. Hala İran, Rusya ve diğer ülkelerle anlaşmaya çalışıyor. OPEC'in ana gövdesi anladığım kadarıyla ben anlaşma çıkacağını düşünüyorum ama buna inanmıyorsanız ama oynamak istiyorsanız opsiyon piyasası elbette kullanılabilir. Call opsiyonları üzerinden böyle bir senaryoya oynayabilirsiniz. Günlük olarak baktığımızda kırk altı seksenlerin kırılması durumunda benim bullish diyebileceğim e, senaryom biraz zor e, duruma girecek. E, ama beklentim daha önce de söyledim, elli şurada gördüğümüz seviyelerin üzerine e, atacak şekilde e, yeni bir banda oturması. E, bu da tabii ay sonunda olup olmayacağı e, OPEC kararıyla beraber e, belli olacaktır. beş yıllıkların, Amerikan beş yıllıklarının e, durumuna tekrar dikkatinizi çekiyorum. Bu önemli bir kırılma, baskı yaratacak olan bir kırılma varlık fiyatları üzerinde. Dolayısıyla eğer hızlı bir geri çekilme, endekslerde bir düzeltme ile olabilir, herhangi bir açıklama ile olabilir ama gelmediği takdirde ikinci tur piyasalar üzerinde bir satış baskısı görebiliriz. Onu tekrar paylaşmak istedim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.